Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Daha çok video gelmesini istiyorsanız, gerçi izlemiyorsunuz da ama olsun. Biz gene de bir şeyler yapıyoruz kendi kafamıza göre. Nasıl olsa işimiz para kazanmak değil. O büyük götü kalkık YouTuber'lar gibi. Neyse, buradan kimseye sövmüyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın ama gerçekten öyleler. Şimdi bana yazmayın alta. Lan noob nasıl oyun oynuyorsun falan. Yani bu kadar oynayabiliyorum. Bu kadar oluyor kardeşim, ne yapayım yani.
Daha çok beceriksiz yazın. Böyle beceriksiz beceriksiz böyle.
Sen kendin çok iyi oynuyorsun sanki. Bu arada bugün yanımda Toygar var. Toygar'ı tanımazsınız. İlk video çünkü. Toygar
Bir tane yayın açmıştık. Hiç kimse izlemedi zaten. Bir tek ben izledim.
evet, bir tane yayın var. Bir Toygar izledi, doğru. Kendimize prim kasıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Vallahi.
Bakın ne kadar noob olduğumu gördüğünüz, adamı arkalayamadım bile.
Harbiden he. Adam sana kişnedi bile, sen onu fark etmedin.
Abi. Bak şimdi bak. Biz öyle kolay kill almayız, anladın mı? Al, al siktir. <laughs> Bu havanın üstüne bu oldu mu?
<laughs>
Hani Racan!
Muracan.
Çık dışarıya oynayalım le. Sana balcan
Dur size bir tane hikaye anlatacağım.
anlat. Ama bağırma.
Tamam. Tuvalete gitmiştim. Gülmeme challenge izliyordum. Bir anda gider borusuna kaçtı. Onu alayım dedim. Tuvi. Muracan gelmiş. Molotofu açmış. Bir şarjör boşaltıyor. <laughs> Al bakalım. Lider katili. Aa, lider gelecek.
Aga be.
Bak abi.
Abi ben şimdi 18 kilo var adamın. Ben yeni başlamışım ya. Nereden yetişeceğim adama?
Sen
Bana Fatih Şakşaki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük Murracan bize ihanet etti. Şimdi Eyüp'ü çağırdım. Ona ihanetin kralını göstermeye gidiyorum.
Neco geldi lan, Neco.
Eyüp onun ağzına sıç. Eyüp'ü de öldürecek büyük ihtimal. Evet, Eyüp de öldü arkadaşlar.
Lan Neco öldü.
Arkadaşlar Murracan'dan öcümüzü al.
Neco geldi lan.
Murracan hepimizi sikti.
Neco ye şunu. Lan.
Murracan çık oradan deliğinden puh.
Bir şey fark ettim. Bütün herkes Türk.
Aha, Murracan arkalamaya gelmiş. Gördüğünüz gibi
Muracan ve Neco Antepli bu arada.
Murracan ağzımıza sıçıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Allah'ına.
Muracan bu arada kedi.
Murracan şimdi sana Allah'ın ekmeğini yedireceğim ha. Evet, yediremedik arkadaşlar. Diyeceksiniz ki çok mu Furkan Emirce izliyorsunuz? Siz izlemiyor musunuz? Ben izliyorum şahsen.
Hayır. O kanalın ismi Mustafa Solap.
Hayır. Furkan Emirce var o.
İlk çıkartan Furkan Emirce. Onlar sonradan çıktı kardeşim.
Arhan abi bana yeni bir tane dizi söyle.
Sana yeni dizi söyleyeyim.
Yok.
Lucifer izle kardeşim sen. Lucifer çok güzel.
Yok. Hayır.
Adam her tuttuğunu sikiyor ama.
Film.
Geçen gün film izledim 360 diye. Adam her tuttuğunu yani arkadaşlar.
Ha, 360 dediğin böyle ekranı döndürebiliyorsun.
Ya Toygar sen ne anlatıyorsun ya? Netflix'te bir tane film 360.
Ha.
Adam her tuttuğuna geçiriyor arkadaşım. Böyle de bir şey olmaz ya.
Vallahi.
Biraz önce arkadaşım dediği kadına ağzına sıçıyor yani.
<laughs>
Arkadaşım burada yani oturup da hikaye mi anlatacağız?
Video açmadan önce Zula oynuyorduk. Adam hile açmış, duvarlardan geçiyor mermi.
Harbi ya, daha yeni mermi atıyor. Biz böyle geçiyoruz, duvarın arkasındayım. Ama kapı değil, kapıdan mermi geçiyor, onu biliyorum. Böyle duvar bildiğiniz böyle bir koyuyor adam beynime. Bir de yani kafamdan ateş edip duruyor bre.
Bence o kızıl görüşü.
Ya abi sen de bir... Oha abi nasıl yüz ya, ben ateş ettim sana.
Bak bir şey diyeceğim. Bence adamda o hileli adamda hem
Aha Muracanlar gelmiş. Kardeşim ne vuruyorsun? Hangi Muracan'la kardeşlik ya? Bu bize mesaj atmadım biraz önce. Evet arkadaşlar.
Muracan'ın amına koyayım.
Benim olduğum takım tabii ki kaybedecekti yani. Ne bekliyordunuz? Fail Zula.
Bir şey diyeceğim.
Bu videonun adını Fail Zula koydum.
Muracan gel. Oyundan sonra gel sana bir tane dürüm ısmarlıyor.
Evet, Muracan.
Arhan abi şarkı açsana ya.
Muracan.
Muracan.
Maracan yazmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkçem mük. Arkadaşlar böyle bir
Aha sen Muracan yazdı.
Murat abi.
Adam oyundan çıktı lan.
Hadi lan oynayak. Evet. Evet arkadaşlar.
Hadi lan.
Arkadaşlarım da çok vizyonludur kendileri.
<laughs> Hiç lan demezler.
Neyse. Eğer bunu beğendiyseniz
Lan herkes oyuna giriyor çıkıyor.
ekiple GTA 5 videoları atmaya başlayacağız. Bu sadece öyle ilk giriş videosu.
Adam lan neden ne yapıyorsunuz oğlum?
Arkadaşlar Toygar'ı şu an görseniz dersiniz ki bunu doğuran ananın ben ellerine
Anama laf etme lan.
anasına laf ettirmiyor arkadaşlar. Abi bir kelime söyleyeyim bari, bir kelime abi.
Bizde de mahalle çocuğu tipi var kardeş.
Ah tokat attı. Kavga.
<laughs> Daha oyuna girmedik, kavgaya girdik lan. Daha oyunda değiliz ve savaşıyoruz.
Arkadaşlar 100.000 abonede yüzümü göstereceğim.
Yani 1 milyonda göster be.
Hiç webcam'le video gelmeyecek.
Bak şimdi bunu söyledin ya, adamlar hızlıca abone olur. 100.000 çok az, 200 yap.
Ama keşke adımızı falan yazmasaydık kanala yani. Oradan bulurlar Instagram'ı.
Değiştireyim mi adımı? Değiştireceğim. Bu videodan sonra adımı değiştireceğim.
Bundan sonra bu videodan sonra kışkırtma yapalım mı?
Sana mı?
Anla abi. Kışkırtma yapacağız. Böyle telefondan rastgele numaraları arayacağız.
Kime? Tamam.
Videoda. Ha, Kastamonu'ya geldik. 6 dakikadır yayındaymışız. Yok, videodaymışız. Allah'ıma gideceğiz. Oyuncular ha başladı. Daha şu anda neredesiniz? Dabada dabada. Gitmeydim bari. Az önce oynadığımız yer lan bu.
Kereste fabrikası. Toygar artık şu haritaların adını öğren ya.
Sanki Zula çok oynuyorum da. Bir şey diyeceğim.
Sen mi? E git oyna oğlum. Dur kolumdan tutan mı?
İndiremiyorum ki.
Neden?
Sertifika falan istiyor benden.
Ne sertifikası istiyor?
Telefonunu indirirsin.
Sen Master Chef misin birader, ne sertifika? Lan, oğlum lan sizin burada ebenizi sikerim lan.
Of. Ne öldürdüm be.
Allah Allah, bomba patlıyor.
Bak bütün herkes bak oyundan çıkıyorlar bazı. Diğerleri gidiyor.
Atladı.
Öleceksin. Öleceksin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim takımın birincisiyiz. İnşallah böyle sürer.
Bak ikiniz de aynı anda öldünüz. Sen adamı öldürdün.
Aga. Adam direkt şimdi 3 yaparsa oynadığımız.
Bir şey diyeceğim. O testerelerin üstüne düşersen canın gidiyor mu?
Abi. Abi adam 3 yok, testerenin üstüne düşersen canın gitmiyor ama.
Patlıyor patlıyor.
Toygar bir de o olsa zaten öldük direkt. Oradan geçiyor o zaman. Yolumuz orası. Arkadaşlar 3. falanız şu an normal oyunda.
Gidiyor mu?
Hayatım.